Selamlar, ben Dijital Ayıcık kanalından Kerem. Evet, benden belki bir Jedi Fallen Order videosu paylaşmamı yani, yani atmamı bekliyor olabilirsiniz. Fakat ben arkadaşlar bu oyun videoları ile beraber aynı zamanda yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Daha doğrusu yeni bir konsept videosu yapmaya karar verdim. Şöyle arkadaşlar, atıyorum Fallout serisi. Evet, zaten video öyle olacak. Fallout serisinin bir oyunundan e, mesela Fallout dörtteki tüm birliklerden bahsedeceğim bir videoda. Mesela diğer videoda oyunun şuradaki şu adamdan bahsedeceğim. Oradaki şu kadından bahsedeceğim. Şuradaki şu kraldan bahsedeceğim. Böyle bir video. Daha sonra bir seriye başlamaya karar verdim. Yani anlayacağınız oyunların lore'larıyla alakalı. Ve bu yüzden arkadaşlar bu serinin adını da Fallout Lore serisinin ilk videosu olan Fallout dört All Factions ya da Türkçe adıyla Fallout dört Tüm Birlikler. Ama öncelikle arkadaşlar Fallout'tan birazcık bahsetmek gerekirse şöyle bir dünyası var. Ee, insanlar e, enerji için nükleer enerji kullanmaya başlıyorlar. Ve yani nükleer reaktör kullanmaya başlıyorlar yani. Ve hatta nükleer reaktörler mesela bir arabanın içinde, bir e, evin içinde, yani aklınıza gelebilecek en basit elektrik şeyinde bile bir nükleer reaktör var. Mesela askerler de lazer silahları kullanıyorlar. Yani teknoloji öyle gelişmiş bir yerdeyiz. iki bin yetmiş küsür yıllarındayız. Yani yirmi birinci yüzyılın sonlarında. Neyse. Ve ondan sonra arkadaşlar bu kaynak savaşının ucunda artık bir nükleer savaş oluyor. Ve bir nükleer kıyamet çıkıyor dünyada. <clears throat> Ve Fallout e, evreninde burada hep Amerika'da geçen nükleer kıyametten sonraki dünya. Evet arkadaşlar, Fallout dörtte arkadaşlar buradaki oyunu oyunda e, onlara katılıp onlara oyunu bitirebileceğimiz birliklerden bahsetmeye başlayalım. Birinci, yani bahsetmeye başlayacağım birinci birlik. Bu aynı zamanda oyunda e, bize tanıtılan birinci birlik. Bu sıralama aslında arkadaşlar herhangi bir e, şey yok. Öylesine rastgele yaptım. Önce onu söylemek istiyorum. Birincisi The Commonwealth Minutemen. Minutemenlerin ilk e, olayı, yani ilk görevi Diamond City adlı bir büyük bir yerleşimi Süper Mutant adlı yaratıklara karşı iki bin yüz seksen yılında Onları o şehri koruyarak ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar, Minutemenlerin kuruluş amacı şudur. Minutemen daha sonra, yani bu şeyden sonra, bu olaydan sonra e, bölgesel yerleşimlerle geçici bir hükümet kurmak için kolları sıvamaya başlar. Bu çaba üyelerinin enstitü temsilcisi bir Sint tarafından öldürülmesiyle yarıda kesilir. Nasıl kesildi? Ama bu arada e, grup Güney Boston'daki Fort Independence'de bir e, base kurdu, bir karargah kurdu. Ve ona da arkadaşlar Kale adını verdi. Ve sonra Ronnie Shev adlı e, insan bir Minuteman ne bir rütbeli bir kişinin de bulunduğu, ben sana Fallout dörtte de bulunan bir kişi, bu yüzden adını özellikle söylüyorum. Oraya bir cephanelik kurdular. Ve oraya bir tane arkadaşlar bu oyunun Sentry Bot adı verilen geçen ve adı şeydi onun, e, muhafız robot mu? Öyle bir şeydi galiba Türkçe çevirisi. O tür bir robotla korunan bir cephanelik kuruyorlar. Ve iki bin yüz kırka kadar da bu konumda operasyonlar sürdürüyorlar. Ama sonra General McKagan liderliğindeki bir bu karargah çevredeki, yani şu okyanusun yanında kuruluyor ya, bu okyanustan çıkan yaratıklar tarafından yok ediliyor. Yani orada tüm Minutemenler ölüyor. Yani çoğu. Son Minuteman Generali Joe Baker iki bin iki yüz seksen ikide öldü. Ve iki bin iki yüz seksen ikide öldükten sonra onun, e, yerine kimin geçeceği bir şekilde kararlaştırılmadı. Ve General Baker'ın ölümünden sonra farklı gruplar arasında rekabetler, iç çatışmalara ve düzensizliğe yol açmaya başladı. Ve bu yüzden James Ware ve Ronnie Shev gibi bazı üyeler grubu tamamen terk ettiler. Gunners adlı, ha bir de arkadaşlar Quincy katliamı adı verilen çok büyük bir olay var Minutemenlerin tarihinde. Ondan bahsetmek istiyorum biraz da. Gunner, yani Gunners olarak bilinen bir paralı asker grubu tarafından saldırıya uğrayan Quincy vatandaşlarının yard-, bir yardım isteği geliyor. Ve bu, e, Quincy'lere de yardım etmek isteyen bir grup Minutemen'in, e, aynı zamanda bunların o anki lideri, yani biliyorsunuz. Şimdi bunlar grup grup ayrıldıkları için her grubun bir lideri oluyor. Bu grubun lideri de Albay Ezra Hollis. Ben yanıt veriyor bu yardım isteğini. Albay Ezra Hollis. Bundan sonra bunu Albay Hollis diyeceğim bu arada. on yedi yaşından beri aynı zamanda, e, orada bir asker de var. O da on yedi yaşından beri Minutemen üyesi olan Preston Garvey. Preston Garvey bu gruptaydı. Kasabanın gelecekteki saldırılara karşı barikat kurma çabalarına yardım ediyor bu Minutemen grubu. Ama Preston Garvey'in adını söylememin sebebi de Fallout dörtte, e, karşımıza önemli bir insan olarak çıkması. Sonra bu adamın kim olduğundan daha iyi bahsedeceğim.
Ve Hollis bu kasabayı mütakip saldırılara karşı tutacak sayıları ne sahip olmadı yani. Sayıları az. Gunner'lar atıyorum yüz kişi ise onlar elli kişi. Tam olarak belirtmiyorlar bunu hiçbir yerde. Neyse ama ancak diğer Minutemen gruplarına da takviye istiyorlar. Ama tabii ki bu yanıtsız kalıyor. Yani kısa bir süre sonra e, Minutemen'in on yıllık gazisi Clint Clint arkadaşlar Quincy'ye takviye için değil, Gunner tarafından iltica ederek Hollis'i geri çekilmeye, yani arkadaşlar bizim bu Minutemen on yıllık gazisi olan Clint karşı tarafta, düşman tarafta Minutemen'lere karşı savaşacaktır. Minutemen'ler arkadaşlar Gunner'ların üstün sayılarına ve pozisyonlarına karşı savunamadıkları için çoğu ayvayı yedi. Ama Bay Hollis Minutemen ülkelerinin sonuna kadar bağlı kalarak canlı bir şekilde yakalandı ve Clint tarafından idam edildi diye söyleniyor. <sighs> Hollis'in ölümünden sonra görevi dev devralan Garvey ile kaçan birkaç kişi dışında sakinlerin geri kalanı öldürüldü. Ve aynı zamanda arkadaşlar Preston Garvey'in şöyle bir ünvanı da var. The Last Minuteman, yani son Minuteman. Ve oyunda arkadaşlar Preston Garvey ile karşılaştığımız ilk yerde şu. Bunlara biraz bahsetmek istiyorum nedense. Canım çekti birazcık. Ee, şimdi arkadaşlar Preston Garvey ve birkaç basit insanlarla birlikte Concord'daki Bağımsızlık Müzesi'nde yağmacıların işgali altındalar. Yani durumları kötü. Ve biz de arkadaşlar, biz tabii çok kaslı, güçlü, cesur, korkusuz, Sole Survivor, yani oyuncunun e, genel adı Sole Survivor, yani tek hayatta kalan oluyor. Biz ellerimizle yağmacı tek tek tokatlayıp dev mutant kertenkele olarak adlandırılabilecek bir Deathclaw'ı ellerimizle boğarak öldürdük demek isterdim. Fakat gerçek şu ki onlar bize çatıda bir Power Armor'dan bahsediyorlar Preston Garvey ve biz de o şeyi alıyoruz, Power Armor'u. Sonra oradaki bir tane gunship'ten, savaş gemisinden bir tane minigun'ı koparıyoruz. Allah ya da artık My God diye saldırıyor çünkü Hristiyan adam. Saldırarak onları öldürüyoruz. Ve sonra eğer isterseniz arkadaşlar oyunculara, daha sonra Minutemen'lere katılarak onları yeniden diriltebilirsiniz. Yani onları yine eskisi eski ihtişamına kavuşturabiliyorsunuz. Ama neyse, boş verin şimdi onu. Ve arkadaşlar onların özel tüfeği e, lazer musket. O da arkadaşlar neden diye sorarsanız, yani musket biliyorsunuz arkadaşlar. Yok eski bir silah böyle bin Bin kaçlara kullanılıyordu tam olarak ben de bilmiyorum ama tarih bilgimi konuşturmak gerekirse bin yedi yüzler, bin altı yüzler, bin beş yüzler falan o, o zamanlar bin beş yüzler bin dört yüz arasında keşfedildiğini düşünüyorum. Arkadaşlar neden lazer musket gibi bir antik bir silah kullanıyorlar diye sorarsanız, nasıl musketin e, lazer halini kullanıyor diye soruyorsanız, arkadaşlar bunlar e, tüm hallerini, halleriyle kendilerini Amerikan Devrim Savaşı'nda savaşan e, Amerikalı milislere benzetiyorlar. Bu yüzden giydikleri kıyafetler, şapkaları falan bu yüzden hep milis kıyafetine benziyor. Neyse arkadaşlar, ikinci birlik olan The Brotherhood of Steel, yani Çelik Kardeşliği. Ne? Geçelim. Ama aslında arkadaşlar Türkçesi kötü ya. Brother of Steel diyelim. Brother of Steel'ın kurucusu Roger Maxson'dır. Ve arkadaşlar adamın adamdan biraz bahsedelim. Yani amacından, bunların kuruluşundan. Brother of Steel'in kökleri Büyük Savaş'tan önce Mariposa askeri üssünde konuşlan, e, konuşlanmış bir e, Birleşik Devletler Ordusu Güvenlik Ekibi tarafından kurulan Birleşik Devletler Silahlı Amerika Silahlı Kuvvetlerine dayanmaktadır. E, Birleşik Devletler arkadaşlar Amerika'nın diğer adı. Amerika Birleşik Devletler diyor. Burada ona Birleşik Devletler diyorlar. Kardeşliğin hedefleri e, bölümden bölüme değişse de, yani oyundan oyuna, savaş öncesi teknolojiyi çorak arazide, yani nükleer kıyametten sonraki şeyi, yani o teknoloji, savaş öncesi teknolojiyi kullanmak istiyorlar. Bu çorak arazide ve onlar büyük zafer kazanacaklar. Yani Brotherhood'un en önemli şeyi nedir? Teknolojidir. Ve kardeşliktir. Ve arkadaşlar küçük olmalarına rağmen askeri gücünü, yani sayıca azlar. Yani çok yüksek değiller böyle, yani sayıları yine fazla tabii Minutemenlere kadar olmasa da fazla. Ama arkadaşlar küçük olmasına rağmen askeri güçlerini şu tür şeylerden karşılıyorlar. Vertibird adlı savaş gemilerinden helikoptere benziyorlar. Sonra Providence adlı zeplinlerden ve Power Armor'dan sağlıyorlar. Power Armor'un da modeli Fallout dörtte T altmıştır. Bakın gerçek bir Brotherhood oyuncusu olarak bunu biliyorum. Alt tarafı iki kez bitirdim ama biliyorum. Neyse. Ve arkadaşlar ellerindeki silahlardan, yani çoğunlukla lazer silah alıyor bunlar ve askeri disiplinler alıyorlar güçlerini.
Ve arkadaşlar onlar Fallout dörtte şöyle yer, yer alıyorlar. Yani hikayeleri şu yani. Ha bu arada arkadaşlar Brotherhood'un daha böyle tüm lore'unu anlatan, tüm oyunlardaki lore'unu anlatan detaylı bir video gelecek. Tabi ne zaman gelir bilmiyorum. Bundan sonraki video o mu olur yoksa ee, daha sonra mı gelir bilmiyorum ama öyle bir video yapma amacındayım. Neyse arkadaşlar, Fallout dört hikayeleri şu. Enstitüden gelen gelişmiş sinyalleri keşfettikten sonra Providence Commonwealth'a gelir. Yani bu oyunun geçtiği yere. Kardeşlik genel merkezini Boston Havalimanı'nda kurar. Gemi e, kardeşlik için, orada direkt kardeşlik için diyorum, daha iyi, hızlı söylendiği için. E, uçak gemisi, komuta merkezi, klinik, personel mahalleleri, yani bunların yatıp kalktığı yerler, ekipman bakım bölümü, araştırma tesisi dahil olmak üzere birden fazla role hizmet ediyor. Yani arkadaşlar Providence'a sahip olmak demek klinik, personel mahalleleri ve en önemlisi bir uçak. Yani şimdi arkadaşlar bu hikayeler genelde doğu ve batı olarak adlandırılıyor. Adamlar batıdan doğuya şak diye gidebiliyorlar. Ama diğerleri gidemiyorlar. Daha zor gidiyorlar. Neyse arkadaşlar ve bunların amacı da enstitüyü bul, yok et. Peki için, yani bunun için geldiler. Peki bunun için getiren lider kim diye sorarsanız Elder Maxson'dır. Elder onun rütbesi, soyadı da Maxson. Tüm şeylerinden sanırım Maxson herhalde. Ee, gerçek adı ise Elder Arthur Maxson. Ve arkadaşlar e, büyük nükleer bomba atabilen bir, bir robot olan Liberty Prime'ı tekrar çalıştır, çalışır duruma getirmek için bir girişimi yapıyor yani. Tüm oyunun amacı bu. Liberty Prime'ı yeniden diriltip enstitüyü yok etmek. Neyse arkadaşlar, hadi üçüncü birlik olan Railroad'a geçelim. Railroad, e, Enstitü bilim adamları tarafından ilk başarılı nesil üç sentezlerinin e, bu arada sentezlerinin diğer adı Synth'tir. Ona ikisi de seslenebilirim. Haberiniz olsun. Neyse, sentezlerinin yaratıldığı zamandan beri varlığını sürdürüyor. Nesil üç e, sentez nedir diye sorarsanız arkadaşlar tamamen insana benzeyen robotlar. Ama böyle atıyorum kesiyorsunuz adamı, kan akıyor yani. Öyle o kadar insana benziyor. Neyse. Hmm, ve iki bin iki yüz yirmi dokuzlu Diamond City'de kırık maske olayı sırasında halkın sentezlerin keşfedilmesi ardından şöyle oluyor arkadaşlar, o da ee, enstitü insanların sevdikleri, atıyorum bir tane başkan düşünün. Başkanı kaçırıyorlar. Onun yerine onun klonu diyebileceğimiz o nesil üç sentezini koyuyorlar. Ve bu sayede o ülkeyi onlar adına yönetiyor resmen. Yani onların şeyliğini yapıyor. Böyle her yere ajanlar, casuslar koyuyorlar.
Böyle dünyanın kralı oluyorlar. Ve hedef alıyorlar yani. Evet, bunu yapmaya çalışıyorlar. Fakat Bay Carter'ın durumunda olduğu gibi Bay Carter'ın olayı da şu. Robot arkadaşlar arızalanıp çılgınca dönüyor böyle. Dönüp dönüp dolanıyor yani. Ve böyle birçok kullanılınca da artık e, enstitü bir paranoya yaratıyor. Acaba bizim benim de acaba benim abim Synth mi? Ya da benim kardeşim bir Synth mi? Ya da annem Synth mi diye insanlar böyle düşünmeye başlıyorlar. Ama aynı zamanda arkadaşlar Railroad'un düşüncesi de Enstitü'deki, tabi Enstitü'de bunlar aynı zamanda aynı şekilde bir de köle olarak kullanıyorlar. Ve arkadaşlar her yerde bir köle varsa o köleleri özgür bırakmak isteyen bir insanlık da vardır. Peki buradaki o köleleri masum, daha sonra şey yapmak isteyen kim biliyor musunuz? Şey yapma, özgürleştirmek isteyen Railroad. Adamların amacı bu. Her neyse arkadaşlar, askeri gücünü bu Railroad şur-, şuradan alıyor. Gizliliği ve sabotajı tercih eden bir casus örgütü olmasına rağmen küçük ama iyi donanımlı bir savaş gücü var. Cephe askeri olarak da uzmanlaşan e, Railroad ajanları ağır olarak da bilinir. Yani e, İngilizcesi arkadaşlar Heavy Ajan mı öyle bir şey oluyor. Pardon. E, Railroad Heavy olarak biliniyorlar. Onlar daha böyle ağır askerler. Hatta onların başı olarak adlandırılabilecek bir kişi Fallout dörtte e, şeydir, Glory. Onun bir minigun'ı var. Bilenler bilir. Düşman kuvvetleri tarafından saldırıya uğramaları durumunda Railroad güvenli evlerinde ve kaçan sentezlerin savunmasından sorumludur. Yani bir saldırı olduğunda güvenli evleri ve kaçan sentezlerin korumak zorundalar. Genellikle e, Gauss tüfeklerini veya e, Railroad tüfeklerini kullanırlar. Demiryolu tüfeği de arkadaşlar çivi sıkan bir makine. Gauss tüfeği ise daha hmm, daha değişik bir silah. Yani şimdi tam olarak anlatamayacağım onu. Ve arkadaşlar zırhlı ceketler giyerler. Bu ceketler oyundaki en iyi zırhlardan olabilirler. Ajanlar organizasyonlara ve kasabalara sızar. Ve bilgi toplayıp onlara ajanlar koyarlar. Ve aynı zamanda arkadaşlar yüksek görüş noktalarına yerleştirilmiş Mila galiba adları, evet Mila'ydı. Onlara gözetlemeye kameraları koyarlar. Bu şekilde oradan bilgi ağı sağlarlar. Ajanlar ayrıca güvenli evler kurmada, malzemeleri saklamada, yerleri de, e, railroad işaretleriyle işaretlemede ve düşman e, tahkimatını sabote etmek için bir destek rolü üstündedirler. Yani ajanların amacı daha çok böyle destek. Ama ağırların ise gidip yok etmek. O yani saldırı, savaşmak.
Ayrıca arkadaşlar kendilerine yani Railroad'a e, güvenli liman, yani güvenli ev galiba, para veya insan gücü sağlayarak yardımcı olan üyele üye ama şimdi yani onlara yardım ediyorlar ama üye olmayan insanları ise turist de, de, denir. Ve Railroad'un Fallout dörtteki en önemli savaşma, savaşlarından biri olan Bunker Hill Savaşı'ndan biraz bahsedelim. Bunker Hill Savaşı aslında aslen Enstitü'nün savaşıdır ama aynı zamanda bu da Railroad bir koruma savaşı yapıyor. Şöyle bir işi bu. Bu da Railroad, pardon, evet. Enstitü'nün amacı şeye saldırıp Bunker ile Bunker Hill'deki ee, nesil üç synthleri kaçırıp yani onları yeniden köle yapmak, hafızalarını silip bu özgürlük duygusundan arındırıp Railroad'un amacı ise onları korumak. Yani bu kadar basit bir amaçları var yani. Ama Brotherhood da arkadaşlar oraya gelip iki birlikte de savaşıyor <laughs> yani. Orası biraz şey bir savaş alanı. Cümbüş var yani orada. Her şey var yani. Ortaya karışık çorba olmuş orası. Ama arkadaşlar bence hiçbir şekilde bu oyunda savaş şeyi vermiyor. Ve arkadaşlar son birlik ve dördüncü birlik olan Enstitü'den bahsedelim. Çok adı geçti biliyorum. Her birlikte en azından adı geçmiştir diye düşünüyorum. Evet, geçti bu arada. Commonwealth merkezli gelişmiş bir bilimsel kuruluştur. Gerçek insan olarak olarak geçecek yüksek kalitede gelişmiş sentetik, yani synth olarak da bilinir, bilinen robotlar yapıyorlar. Ve bu yüzden onlardan korkuluyorlar. Dediğim gibi paranoya yaratıyor yani. Enstitünün ana karargahı nereye bilinmiyor. Ama enstitünün ana karargahının içinde şunlar var. Robotik bir bölüm, arttırılmış güç yani silahlarla alakalı ve dayanıklılık ile çok verimli piyadeler olabilen çok sayıda sentetik organizma üretebilirler. Yani bu robotları üretebilirler. Yani bunların bir istedikleri zaman milyonlarca yapabilecekleri bir ordu var. Yani gerçekten korkulan bir yerler. Düşünsenize yani bu adamlar bir anda kafanıza bin tane asker yolluyorlar yani. Bin tane robot. Hepsinin de lazer silahı var. Enstitü lazer silahı ölen bir silahları var. Sonra şok çopları var. Sonra kendi zırhlarını giyiyorlar. Yani acayip bir şeyler. Neyse arkadaşlar. Nesil bir ve ikinci nesil ee, askerler robotlar yani. Tamamen robotlar. Nesil birler sadece kaplamasız yani. Sadece iskelet. Nesil ikiler ise yani insanlıkla pek bir alakası, yani tip olarak insanlar, yani insan değiller ama robotlar yani. Robot oldukları belli oluyor yani. Kolu falan vurduğunuz zaman parçalanabiliyor.
Plastik kaplamalı garip garip şeylerler. Ve onların bence Railroad'ın, ay Railroad diyorum, Institute'un en, en güçlü askerlerinden biri olan Cursor'lar. Bunlar arkadaşlar, şimdi dedim ya, Synth'ler kaçıyorlar. Nesil üç sente-, sentezler kaçabiliyorlar. Cursor'ların amacı da onları bulup kurtarmak, yani geri getirmek. Bunlar özel kuvvetler olarak şey yapılırlar. Bunların da bu tür silahları var ve aynı zamanda görünmez olabiliyorlar. İşte bu yüzden sıkıntılılar. Ve ironik bir şey söyleyeyim size. Bunlar daha yüksek askeri kapasiteye sahip olabilmek için nesil üç synthler. Yani nesil üç synthleri kovalayan kişi bir nesil üç synth. Ve arkadaşlar bu oyunun War Harbor D L C'sinde bir e, Cursor'la karşılaşıyoruz. O da Institute'den kaçmış bir Cursor. Yani adam e, kendi kendini yakalamak zorunda kalabilir yani. Onu yak-, bir Cursor yakalamak için bir Cursor oluyorlar yani. Saçmalığa bakın. Biraz ironik bir şey. Ve arkadaşlar bunlar Synth tutma bürosu, yani yakalama bürosu tarafından eğitilir ve görevlendiriliyorlar. Arkadaşlar şimdi bu hmm, şeyler arasında kendi fikrimi belirtmek gerekirse, bu onların oynayışım konusunda bu birliklerden. Şimdi arkadaşlar ben Minutemen'lerle bu oyunu iki kez, iki, evet, iki, yok iki mi bir mi? Bir, evet, bir, bir kez bitirdim. Arkadaşlar onların asıl amacı insanlara yardım etmek. Tek tek çoğunlukla çift, çiftlik oluyorlar. Çiftliğe gidiyorsun. Yok şurada e, ghoul var. Yok şurada yani zombi yaratık ghoul'lar. Yok şurada süper mutant var. Yok şurada yağmacılar var. Git onları yok et. Git onları şunu yap. Şunu şunu yap. Böyle görevleri var. Ama yani böyle anlatınca biraz sıkılmış gibi oluyor ama gerçekten eğlenceli görevleri var. Brotherhood of Steel arkadaşlar. Onlarla oyunu iki kez bitirdim. Ve şöyle diyebilirim. Bunu oyunu ilk oynayışımdan kaynaklanan bir şey herhalde. Yani Brotherhood arkadaşlar benim en çok zevk alarak bitirdiğim oyun olabilir. Railroad'da oynarken en çok sıkıldığım <laughs> oyun olabilir. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, onu oyunu bitirmek için yaklaşık olarak institute görevlerini bir daha yapıyorsunuz yani. Bu yüzden hem oyun süreniz uzun oluyor. Ve bu ajanlık işleri bana pek göre değil gibi galiba ama yani mantık güzel de yani biraz sıkıldım yani. Institute ise arkadaşlar, onu da bitirdim oyunu bir kez. Ve çok da eğlendiğim söylenemez ama yani bir Minuteman kadar olmasa da eğlenceliydi yani. Yani en çok eğlendiğim Brotherhood'dur. Ondan bir düşüğü Minuteman, bir düşüğü Institute, onun da altı da Railroad'dır. Evet arkadaşlar, tüm faction'lardan az önce gördüğünüz gibi bahsettim. Oyundan da birazcık bahsettim.
Ee, bu tür videolarda arkadaşlar madalya falan vermiyorum. Bu yüzden şimdiden videoyu bitirelim. Ee, kendinize iyi bakın. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Beni dinle-, dinlediğiniz için de ayrı olarak çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video eski videolar gibi altı değil de böyle sekiz dokuz izlenir. Bakın küçük hedeflerim var benim. Böyle bin izlensin değil. sekiz dokuz izlensin, on izlensin yeter. Yani çünkü olmuyor yani böyle. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Hadi eyvallah.